Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhaneh. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. 27. Söz. İçtihat, din alimlerinin Kur'an ve sünnete dayanarak dini hükümler çıkarmaları risalesi. 5-6 sene mukaddem, 5-6 sene önce Arabi bir risalede, Arapça bir kitapçıkta, içtihada dair din alimlerinin ayet ve hadislere dayanarak Allah'ın muradına uygun hükümlere ulaşma çabası hakkında yazdığım bir mesele, iki kardeşimin arzularıyla, istekleriyle o meseleye dair, o konu hakkında haddinden tecavüz edenin, haddini aşanın haddini bildirmek için şu söz, 27. söz, o meseleyi içtihadiyeye dair, içtihat konusu hakkında yazıldı. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذ۪ينَ يَسْتَنْبِطُونَهُ مِنْهُمْ. Halbuki onlar bu haberi peygambere ve aralarındaki yetkili zatlara arz etselerdi, elbette işin iç yüzünü araştırıp ortaya çıkaranlar, onun mahiyetini, iç yüzünü ne olduğunu, haberin neye işaret ettiğini bilirlerdi. Nisa suresi 83. ayet. İçtihat kapısı açıktır. Fakat şu zamanda oraya girmeye altı mani, altı engel vardır. Birincisi, nasıl ki kışta fırtınaların şiddetli olduğu bir vakitte dar delikler dahi seddedilir, engellenir, kapatılır, örtülür. Yeni kapıları açmak hiçbir cihetle kârı akıl, akıl kârı, akıl işi değil. Hem nasıl ki büyük bir selin hücumunda tamir, onarmak için duvarlarda delikler açmak, gark olmaya, boğulmaya vesiledir, sebeptir. Öyle de şu münkerat zamanında haramların, dinin yasakladığı şeylerin işlendiği zamanda, çokça işlendiği günümüzde ve adat-ı ecanibin istilası anında, yabancıların adetlerinin her yere yayıldığı, her şeyi kapladığı zamanda ve bid'aların kesreti vaktinde, dine aykırı olarak sonradan uydurulan, sonradan dine sokulan adet ve davranışların çoğaldığı vakitte, ve dalaletin tahribatı hengamında, dinsizlik, sapkınlık tahribatının yıkımlarının olduğu zamanda içtihat namıyla, içtihat adıyla kasr-ı İslamiyet'ten, İslamiyet sarayından yeni kapılar açıp duvarlarından muharriplerin, tahripçilerin, yıkıcıların girmesine vesile olacak, sebep olacak delikler açmak İslamiyet'e cinayettir. İslamiyet'e karşı işlenmiş büyük bir suçtur. İkincisi, dinin zaruriyatı, kesin hükümleri ki içtihat onlara giremez. Dinin kesin hükümlerinde içtihat yapılamaz. Çünkü kat'i, kesin ve muayyendirler, belirlidirler. Hem o zaruriyat, dinin o hükümleri, kesin hükümleri kut ve gıda hükmündedirler. İnsanı hayatta tutan yiyecek ve gıda, besin gibidirler. Şu zamanda terke uğruyorlar, terk ediliyorlar ve tezelzüldedirler, sarsıntıdadırlar. Ve bütün himmet ve gayreti, bütün çalışma ve çabayı onların ikamesine, yerleşmesine, ayağa kalkmasına ve ihyasına, canlandırılmasına, diriltilmesine sarf etmek, harcamak lazım gelirken, İslamiyet'in nazariyat kısmında, İslamiyet'in teori kısmında ve selefin ilk Müslümanların içtihadat-ı safiyane ve halisanesiyle, ihlaslı, samimi ve iyi niyetli içtihatlarıyla, çözümleriyle, bütün zamanların hacatına, ihtiyaçlarına dar gelmeyen efkarları, fikirleri olduğu halde, onları bırakıp heveskârane, nefsin isteklerine uyarcasına yeni içtihatlar yapmak, bid'akârane, dine yeni adetler sokan bir hiyanettir, bir hainliktir. Üçüncüsü, nasıl ki çarşıda mevsimlere göre birer meta, birer mal, birer şey mergub oluyor, değer görüyor, rağbet ediliyor, isteniyor, revaç buluyor, kıymetleniyor, değeri artıyor. Öyle de alem meşherinde, dünya çarşısında, içtimaiyat-ı insaniye ve medeniyet-i beşeriye çarşısında, insanların toplum ve medeniyet, uygarlık çarşısında her asırda birer meta mergub olup, birer mal, birer şey istenip, rağbet edilip, gözde olup revaç buluyor, değerleniyor, kıymeti artıyor. Sukunda yani çarşısında teşhir ediliyor, sergileniyor. Rağbetler ona celb oluyor.
İstekler, dikkatler ona çekiliyor, nazarlar ona teveccüh ediyor, bakışlar ona yöneliyor, fikirler ona müncezip oluyor, fikirler, düşünceler onun çekimine kapılıyor. Mesela şu zamanda günümüzde siyaset metaı, siyaset, politika ve hayatı dünyeviyenin temini, dünya hayatının geçimin kazanılması, elde edilmesi ve felsefenin revaçları gibi, gözde olması, geçerli olmaları gibi ve Selef-i Salihin asrında, hayırlı ve faziletli ilk Müslümanların döneminde, çağında ve o zaman çarşısında en mergub meta, en değerli ve geçerli mal, geçerli şey, Halik-i semavat ve arzın marziyatlarını, yerin ve göklerin yaratıcısının rızasını ve hoşnut olduğu şeyleri ve bizden arzularını, isteklerini kelamından, kitabından, ayetlerinden istinbat etmek, ortaya çıkarmak ve nur-u nübüvvet ve Kur'an ile, Kur'an ve peygamberlik nuruyla, ışığıyla kapatılmayacak derecede açılan ahiret alemindeki saadet-i ebediyeyi, sonsuz mutluluğu kazandırmak vesailini, vesilelerini, sebeplerini elde etmek idi. İşte o zamanda zihinler, kalpler, ruhlar bütün kuvvetleriyle yerler ve gökler Rabbinin marziyatını, rıza ve hoşnutluğunu anlamaya müteveccih, yönelik olduğundan içtimaiyat-ı beşeriyenin, insanların, toplumların sohbetleri, muhavereleri, konuşmaları, diyalogları, vukuatları, olayları, ahvalleri, halleri, durumları ona bakıyordu. Allah'ın rızasına bakıyordu. Ona göre cereyan ettiğinden, meydana geldiğinden her kimin güzelce bir istidadı, bir yeteneği bulunsa, onun kalbi ve fıtratı, yaratılışı şuursuz olarak, bilinçsizce her şeyden bir ders-i marifet, Allah bilgisi dersi alır. O zamanda cereyan eden ahval, o zamanda meydana gelen haller ve vukuat, olaylar ve muhaverattan, konuşmalardan, diyaloglardan taallüm ediyordu. Öğreniyordu, bilgi ediniyordu. Güya sanki her bir şey ona bir muallim hükmüne geçip, onun için bir öğretmen gibi olup, onun fıtrat ve istidadına, yaratılış ve yeteneğine, içtihada bir istidadı ihzari telkin ediyordu.
İçtihada aday, hazır bir yetenek oluyordu. Hatta o derece şu fıtri ders, şu doğal ders, ortamdan aldığı ders tenvir ediyordu, aydınlatıyordu ki, yakın idi ki kespsiz içtihada kabiliyeti ola, ateşsiz nurlana. Yani neredeyse çalışmadan içtihada yetenekli hale getiriyor, ateşsiz aydınlatıyordu. İşte şu tarzda fıtri, doğal bir ders alan bir müstait, yetenekli, elverişli bir insan, içtihada çalışmaya başladığı vakit kibrit hükmüne geçen istidadı, kibrit gibi olan yeteneği, nurun ala nur, nur üstüne nur ayetinin sırrına mazhar olur, erişir, çabuk ve az zamanda müçtehit olurdu. İçtihat yapma seviyesini kazanırdı. Ama şu zamanda günümüzde medeniyeti Avrupa'nın tahakkümüyle, Avrupa medeniyetinin uygarlığının hükmetmesiyle, baskın gelmesiyle, felsefe-i tabiiyenin tasallutuyla, tabiatçı ve maddeci felsefenin ilişmesiyle, bulaşmasıyla, şerait-i hayat-ı dünyeviyenin, dünya hayatının şartlarının ağırlaşmasıyla, zorlaşmasıyla, efkar ve kulüp, fikirler ve kalpler dağılmış, himmet ve inayet, çalışma ve gayret inkısam etmiştir, bölünmüştür. Zihinler maneviyata, manevi olaylara, metafizik olaylara karşı yabanileşmiştir, yabancılaşmıştır. İşte bunun içindir ki şu zamanda birisi 4 yaşında Kur'an'ı hıfzedip ezberleyip alimlerle mübahese eden, alimlerle sohbet eden Süfyan İbni Uyeyne olan bir müçtehidin, içtihat seviyesindeki bir alimin zekasında bulunsa, Süfyan'ın içtihadı kazandığı zamana nispeten içtihat seviyesine ulaştığı zamana oranla 10 defa daha fazla zamana muhtaçtır. Süfyan 10 senede içtihadı tahsil etmiş ise, Süfyan 10 senede içtihat edecek, dini konularda hüküm verecek seviyeyi elde etmiş ise, şu adam günümüzde onun seviyesindeki, onun zekasındaki adam 100 seneye muhtaçtır ki tahsil edebilsin. Müçtehit seviyesine gelebilsin. Dini konularda hükümler verebilsin, çıkarabilsin. Çünkü Süfyan'ın iptidai tahsili fıtrisi, Süfyan'ın doğal öğreniminin, dini bilgileri edinmesinin başlangıcı, sinni temyiz zamanından başlar. İyi ile kötüyü ayırt edebildiği yaştan başlar, çağdan başlar.
Yavaş yavaş istidadı, yeteneği müheyya olur, hazır olur, nurlanır, aydınlanır, her şeyden ders alır, kibrit hükmüne geçer. Yanmaya hazır bir kibrit gibi olur. Ama onun naziri, onun günümüzdeki benzeri şu zamanda, çünkü zihni felsefede boğulmuş, aklı siyasete dalmış, kalbi hayatı dünyeviyede, dünya hayatında, dünya işlerinde sersem olmuş, istidadı, yeteneği içtihattan uzaklaşmış, elbette fünunu hazırada, günümüz bilimlerinde tevaggulü, meşguliyeti, çokça uğraşması derecesinde istidadı, yeteneği, içtihad-ı şer'i, dini içtihat kabiliyetinden, yeteneğinden uzaklaşmış ve ulûm-u arziyede, yeryüzü, tabiat bilimlerinde tefennünü, uzmanlığı derecesinde içtihadın kabulünden geri kalmıştır. Onun için ben de onun gibi zekiyim, niçin ona yetişemiyorum diyemez ve demeye hakkı yoktur ve yetişemez.